Ha o karşıda bir resim var, görüyor musun hani?
He.
Heh, ben burada potsi başıydım.
Ne başı?
Potsi başı, potsi.
Ha, botçu başı.
He, he.
Ne oluyor?
Şimdi burada eskiden köprü yok idi, anlıyor musun? Bu potla beraber karşıya beriye insan taşırdım ben, anlıyor musun?
Elinde kazık olan sen misin?
He, o kazık olan adam benim işte. Anladın mı? Bunun izine arabada koyduk. Traktör de taşırdık bundan. Böyle karşıdan karşıya bunun bir haladı var, magara var onda, anlıyor musun?
E?
Heh. Ha o kancalan çektiğin zaman bu böyle gider karşıya, tamam mı? Bu tarafta da aynı magara vardır. Oradan da yolcuyu yüklerdik. Bu tarafa böyle yolcuyu gezdirdik, anlıyor musun?
Ha, köprü olmadığı zaman tek ulaşım nehirden buydu yani, değil mi?
Tabii tabii buydu, buydu.
Peki bu bot işini sen mi çıkardın Temel emici?
Tabii tabii bunu ben çıkardım. Bu podu da ben yaptım o zamanlar. He.
He, ama Sakarya Nehri bayağı büyük bir nehir.
Tabii sen buna bakma şimdi, bu nehir var ya. Ha böyle üstten baktığın zaman ha zannedersin ki hiç akmaz.
Öyle değil miydi zaten?
Ha öyle görünür. Ama bu alttan mermi gibi akar.
Yok ya.
Bu kabildin mi doğru denize hiçbir yere çıkma şansın yok.
Sen bu bottan önce de burada ne bir şey yapar mıydın Temel emici?
Tabii. Ben bu pot yokken sırtımla karşıya adam gezirdim.
Nasıl yani?
Tabii. Alırdım sırtıma adamı böyle yüzerdim gezirdim karşıya. Karşıda yine de alırdım sırtıma yüzerdim gezirdim bu tarafa.
Ha, bot olmadan önce tek ulaşım senidin yani.
Herhalde, herhalde.
Para alır mıydın?
Tabii, tabii almam mı? Tabii.
Ha.
Ama bazen çok kalabalık olurdu.
Ha.
Peşer beşer karşıya gezirdim.
Onu nasıl yapardın?
Şimdi derdim olarak ha böyle sıkı sıkıya böyle birbirinize yapışın, tamam mı?
E?
Ben önden çekeceğim sizi.
Ha, sen en önde olurdun.
Tabii, tabii. Şimdi bir günü böyle beş kişi böyle düzüldüler, anlar mısın? Dedim birbirinize böyle sıkı yapışın, ben karşıya getireceğim sizi.
E?
Tabii bunlar birbirine sarıldı, yapıştılar. Ben de bunları karşıya gezdirirken en arkadaki ne yaptıysa biraz da herhalde kevşek sarıldı yani.
E?
Tercan düştü nehire tabii, kayboldu gitti.
E ne oldu o?
E ne olacak? Olan benim beş kuruş oldu. Beş kuruş eksik aldık.
He?